Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Nasılsınız? Evet, bugün ne yapıyoruz? <laughs> Bugün oyun odamızı yeniliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Buradaki oyuncaklara kocaman bir dolap aldık.
Evet.
Bu oyuncakları yerleştiriyoruz.
Evet.
Haydi başlayalım.
Başlayalım.
Bu da yeni oyun kanalımız var arkadaşlar, çocuklara özel. Videosunu yükleyeceğiz. Çok eğlenceli videolar geliyor.
Evet ya. Gerçek kişiliğine döner misin hayatım?
Cadı, tamam. Teşekkür ederim kocacığım.
Kocacığım, kocacığım.
Kocacığım bana diyor ki sen neden cadı olmuyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz <laughs> evlendiğimizde? Biz bütün eşyaları buraya yığmıştık. Sonra burası kirlendi, burası koktu, pis oldu. Ya of.
Süpürge sesi.
Süpürge. Görüyorsunuz. Arkadaşlar kocam çok çalışıyor.
Sunta hayatım, dandik malzeme, ne olacak hiç?
Sunta. Kim o? Dandik mi? Niye aldın?
Arkadaşlar sunta ne demek biliyor musunuz? Size kısaca anlatayım. Bu kesilen ahşapların kalan tozlarından preslenerek birleştiriliyor. Dışına da şöyle bir yapıştırma yapıştırıyorlar. Buna sunta deniyor.
Evet arkadaşlar, biz bir siber, siber güvenlik kursuna tanıştık. B T T Akademi o zaman siber güvenlik kursu yapıyordu. Biz de orada tanışmıştık.
Hı hı.
beş günlük bir kurstu. Sonrasında Melih dedi ki bu çok güzel bir kız dedi. Öyle.
Bana Instagram'dan yazdı.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde tanıştık. Sonra bir yıl sonra tanışmamızdan on üç ay sonra evlenmiş olduk arkadaşlar.
Üçler kaç numara?
Hayatım üç
Boy beş yüz yirmi dörde iki yüz diyor.
sen mezura getireyim mi?
Hmm. Düz tutuyorsan tamamdır. Ayarla sen de yapsın. Ben sadece bir de yapacağım. Hazır mısın?
Hı. Düz mü bilmiyorum. Göremiyorum ki ben orayı.
Onu cevaplayalım. Evimizin konumunu atamayacağımıza göre İstanbul'da yaşıyoruz.
<laughs> Anadolu yakası.
Anadolu yakasında bir ilçede yaşıyoruz. Bir tane burası oturmadı tam. Delikler oturmadı.
Sence niye oraya oturmuyor?
Niye? Çünkü buraya şey al işte. Bu çıkmıyor.
<laughs> Bir de yerlerine gitti şey yaptı diye.
Tamam al, al kocacığım. Her şeyi yardım ediyormuş gibi görünen yengem. Çaktırmayın arkadaşlar. Zor oldu ama oldu. Şimdi bundan kaç tane var? Altı tane. Kaldı. Beş tane. Kaç yaşındasınız?
Çeneniz içerisinde matkap olduk.
Biliyor musun abla? Nasıl ya?
Gelince devam ederiz.
Bey kaç yaşındasınız?
yirmi dokuz.
Kaç yaşındasınız Büşra Hanım? yirmi bir. Teşekkürler. Ve bir senedir evliyiz. Ne kadar süredir evlisiniz diyenler var. Kasım'da evlendik arkadaşlar. Geçen sene. Bir seneye geçti. Mutsuz musun benimle evlendiğine?
Çok mutluyum.
<laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok mutlu kocam. <laughs>
Zaten bir tanesinin nasıl kurulduğunu gördünüz. Diğerini kurduktan sonra devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet. Sonunda bitti. Yorucuydu. Bakın hava karardı başladığımızda hava <laughs> gündüzdü. Biraz zor oldu.
Evet, dolapları bitirdik. Dolapları sildik, temizledik.
Evet.
Şimdi oyunlarımızı yerleştireceğiz tek tek.
Oyun dizme zamanı o zaman.
Evet. Oyunlarımızı dizebiliriz.
Buyurun hanımefendi. <laughs>
Thank you. İlk ben mi başlayayım? Nereden dizeyim? Şuradan dizeyim de görünsün. Hangi? Önce büyük oyunları ver.
Hmm, büyük oyunlar.
Ha.
O zaman oyunları da dizip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda bitti.
Evet.
Bayağı bir uğraştık.
Biz de bittik ama arkadaşlar.
Sizce nasıl olmuş?
Evet arkadaşlar, nasıl olmuş? Hadi bir yorum yapalım. Biraz aşağılar sanki karışık gibi duruyor ama e, üstler güzel gözüksün diye. Bu, bu arada artık oyunlarımızı burada çekeceğiz. O yüzden burayı düzgün bir şekilde ayarladık böyle. Nasıl buldun?
Bence çok güzel oldu.
Anne nasıl buldun?
Çok güzel.
Annem de kameranın arkasında. O da bize yardım etti. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.